Merhaba arkadaşlar. Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. 8 yaşında ailemi bir trafik kazasında kaybettim. Ailecek tatile giderken babamın dalgınlığı sonucu bir tıra arkadan çarptık. Ben hariç tüm ailem olay yerinde hayatını kaybetti. Ben de 6 ay komada kaldıktan sonra birkaç tedavi sonrasında taburcu oldum. Akrabalarımdan hiçbiri beni sahiplenmek istemedi. Ailem varken beni çok seven, benimle hep vakit geçirmek isteyen akrabalarım beni yanlarında istememişti. Hastaneden çıkınca bir yetiştirme yurduna verdiler. Çocukluğum orada rezil bir şekilde geçmişti. Ne ben çocukluğumun tadını çıkarabilmiştim, ne de aile özleminden dolayı yaptığım aktivitelerden zevk alabilmiştim. Bizim grubumuza bakan bir kadın vardı. Bize hep kötü davranır. Yemek yemediğimiz zaman, ağladığımız zaman bizi hep döverdi. Ağlamayı yasaklamıştı. Bizim de elimizden bir şey gelmediği için hep boyun eğerdik. Bir an önce büyümeyi isterdik. Birçok arkadaşım oldu. Fakat onlar da kendi derdindeydi. 18 yaşımın gelmesini iple çekiyor. Oradan bir an önce kurtulup kendi ayaklarımın üstünde durmayı istiyordum. 11 yaşındayken bir kadın çocuk sahiplenmek için kuruma geldi. Tek tek çocuklarla konuşuyor, onlarla vakit geçirip doğru kişiyi arıyordu. Ben diğerleri gibi bir hevesle kadının etrafında dolaşmıyor, bir köşede oturup geleceğimi düşünüyordum. Kadın hepsiyle konuştuktan sonra bakıcı kadına parmağıyla beni işaret edip bir şeyler söyledi. Bakıcı kadın da beni yanına çağırıp bizi tanıştırdı. Bizi hep döven, psikolojik baskılar yapan kadın, çocuk sahiplenmek için gelen kişilerin yanında melek kesiliyordu. Kadının sorduğu soruları kısa kısa cevapladıktan sonra beni götürmek istediğini, artık beraber kendi evinde yaşamak istediğini söyledi. Ben istemesem bile kabul etmek zorundaydım. Eğer istemezsem dayakların şiddetinin artacağını biliyordum. Kabul ettim ve küçük bir bavula zaten az sayıda bulunan eşyalarımı koydum. Bavulumu alıp müdürün odasına gittik. Birkaç işlemden ve imzadan sonra müdürün elini öpüp kadınla birlikte arabaya bindik ve yeni hayatım başlıyordu.
Kadın isminin Ayşe olduğunu söyledi. Yolda giderken her tır görmemde kötü hissediyordum. Ayşe abla ne olduğunu, neler yaşadığımı anlatmamı istedi. Ben yurtta yaşadığım kötü şeylerden dolayı küçük yaşımda insanlara olan güvenimi kaybetmiştim bile. Onu anlamış olacak ki bana karşı rahat olabilirsin. Seni tüm bunlardan kurtarıp gerçek bir anne gibi yaklaşacağım sana dedi. Hiç korkmana gerek yok. Hatta bana anne diyebilirsin dedi. Henüz başka birisine anne diyebilecek kadar cesaretli hissetmiyordum kendimi. Zamanla belki diyebilirdim ama şu an için bu durum benim için çok zordu. Bir alışveriş merkezinin önünde durduk. Hadi gidelim, üstüne başına yeni şeyler alalım. Hem belki beğendiğin şeyler olur. Ne istersen, neyi beğenirsen alırız dedi. Kendimi oradan kurtulduğum için biraz mutlu hissediyordum. Ama bu aktiviteleri yaparken ailemle geçen günlerim aklıma gelince gözlerim doluyordu. Ayşe abla bunu da fark etmiş olduğu için hep temkinli davranıyordu. Alışveriş merkezinden bir dolu kıyafet, marketten poşet poşet yiyecek içecek aldıktan sonra arabaya yerleştirip Ayşe ablanın evine doğru yola çıktık. Evinin bahçesinde bir köpek olduğunu, onu çok seveceğimi ve onunla çok iyi anlaşıp arkadaş olacağımı söyledi. Hayalimde vardı bir köpek beslemek. Eve girdik. Kocaman bir evi vardı. Eşyaları çok güzel. Hatta bahçede sadece köpek değil küçük bir de park vardı. Bunları görünce sevincimi gizleyemedim. Ve daha üzerimi değiştirmeden köpeğin yanına koştum. Köpekle biraz oynadıktan sonra direkt parka yöneldim. Ayşe abla evin kapısından mutlu bir şekilde beni izliyordu. Yemek hazır olunca çağırırım kızım dedi ve içeri girdi. Salıncakta sallanırken düşüp dirseğimi ve bacağımı kanatmıştım. Kıyafetim de biraz yırtılmış, kirlenmişti. Yurtta bu sebeplerden dolayı dayak yediğim için acaba Ayşe abla da kızar mı diye düşünüyordum. Köşeye oturup ağlamaya başladım. Küçük bir çocuktum ne de olsa. Duygularım vardı. Tamamıyla ölmemişti. Ben oturup ağlarken yemek hazır kızım, gel yiyelim dedi Ayşe abla. Korka korka yanına doğru giderken ağladığımı görünce direkt üstüme başıma baktı. Yanıma gelip sarıldı. Bir şey oldu mu kızım, çok acıyor mu diye teselli veriyordu. Ben sadece tek bir şey söyleyebildim. Abla vurma. Bunu duyan Ayşe abla bana bakıp ne vurması kızım, bunun için mi kızacağım, zarar vereceğim sana dedi. Ve elimden tutup içeri götürdü. Üzerime temiz bir şeyler verip giyinmemi ve ardından mutfağa gelmemi söyledi. Üzerimi değiştirip mutfağa gittim. Uzun zamandır böyle güzel yemek kokusu almamıştım. Yine annem geldi gözümün önüne. Oturdum ve tıka basa karnımı doyurdum. Ayşe abla tek yaşıyordu. Baba diyebileceğim kimse yoktu hala. Zaman geçtikçe ona daha çok güvenip bağlandım.
Yaptığım yaramazlıklar da hiç kızmıyor, hep sevgisini gösteriyordu. Zamanla anne demeye de alışmıştım. Aylar, yıllar böyle geçti. Beni okula da yazdırdı ama beni çok kez evde tek bırakıyordu. İşe gittiğini söylüyor ama 1-2 saat sonra geri geliyordu. Bu kadar kısa süren iş mi olurdu diye düşünüyordum. Mal varlığı da yerindeydi. Ne iş yapıyorsun diye sorduğum zamanlarda ise ileride öğrenirsin kızım. Ben öğreteceğim sana, merak etme ama şu an zamanı değil diyordu. Ne iş yaptığını öğrendiğimde 16 yaşıma basmıştım. Artık yaşımın verdiği olgunlukla çocuklukta yaşadığım şeyleri biraz daha arkamda bırakıp kendi hayatım için çabalamaya başlamıştım. Ayşe ablaya da artık anne diyordum. Annem geceleri bazen hiç uyumaz, bazen de mumlardan çember yapar, çemberin içinde otururdu. Ne için bunu yaptığını sorduğumda bir çeşit meditasyon yaptığını, kendisini daha rahat hissettiğini söylüyordu. Olayların çok farklı olduğunu sonradan öğrenecektim. Annem namaz kılmıyor, hiçbir ibadetini yerine getirmiyordu. Hatta Ramazan ayında oruç bile tutmuyordu. Bana da dinle alakalı hiçbir şey öğretmemişti. Kendim öğrenmek istediğim zaman doğru dini bulmam aylar yıllar sürecek gibi duruyordu. Ben de bunlarla uğraşmayı kesip hiçbir şeye kulluk etmeden yaşamaya karar verdim. Tıpkı annem gibi. Dinlerle alakalı bir soru sorduğumda boş ver, kafanı böyle şeylerle meşgul etme. Senin için daha iyi planlarım var diyordu. Bir gün işe beni de götürmek istediğini söyledi. Bunca yıldan beri merak ettiğim için hiç düşünmeden kabul ettim. Arabaya atladık ve harabe bir eve geldik. Burası benim iş alanım. Ben burada çalışıyor, para kazanıyorum. Sana da ne biliyorsam öğreteceğim. Sen de benim gibi paranı kazanacak, güzel bir hayat süreceksin. Hala ne iş yaptığını anlamamıştım. Sorgulayıcı bakışlarımdan anladı zaten bir şey anlamadığımı. Hadi gel içeride otur. Sana canlı canlı ne iş yaptığımı göstereyim dedi. Evde çok korkunç bir ortam vardı. Zaten tek odası olan evde korkunç yüzlü oyuncak bebekler, iğne iplikler, küçük kavanozlarda bulunan görünümü değişik içecekler, duvarda asılı olan anlamsız tablolar. Tüm bunlar beni daha çok merak içinde bıraktı. Biz odada otururken kapı çaldı. Kalkıp kapıya baktı. Bir kadın gelmişti. Kadını karşısına oturtup ne istediğini sordu. O kadın bana bakıp bu kim diye sordu. Annem, o benim öğrencim. Boş ver şimdi onun kim olduğunu. Sen ne istiyorsun onu söyle dedi. Kadın, ben para için birisiyle evlendim. Amacım o öldükten sonra tüm mal varlığına konmak ve ortadan kaybolmak. Ama çok yaşlanmasına rağmen hala dimdik ayakta. Kendine çok iyi bakıyor ve yakın zamanda da ölmeye niyeti yok gibi duruyor. Bu durum artık canımı sıkmaya başladığı için bir an önce ondan kurtulup büyük servetin sahibi olmak istiyorum dedi.
Ben hala dikkatlice onları izliyordum. Annem, o işi olmuş bil. Ama bunun için senden yüklü bir miktar para isterim. Diğerleri gibi uygun bir fiyat çekemem. Eğer senin başına da bir şey gelirse beni görmedin, duymadın, bilmiyorsun. Hiçbir türlü sorumluluk kabul etmem, dedi. Kadın gayet kararlı duruyordu. Ne kadar istersen veririm. Yeter ki beni bu adamdan bir an önce kurtar. Kalan mirastan pay bile veririm sonrasında, dedi. Annem kadına onu sabun büyüsüyle öldüreceğini, aniden ölmeyeceğini, yavaş yavaş acı çeke çeke öleceğini söyledi. Kadının da işine gelmiş gibiydi bu durum. Anneme dışarı çıkmak istediğimi söyledim. Kabul etmedi ve benim oturup her şeyi canlı canlı izleyeceğimi söyledi. Oturdum ve neler yaşanacak diye merakla izlemeye başladım. Annem bir sabuna bazı şeyler yaptı. Bir şeyler okuduktan sonra sabunu kadına verdi. Bu sabun eridikçe kocan da yavaş yavaş eriyecek. Çeşitli hastalıklarla sürünecek. Sabun eriyip bittikten sonra kocan feci bir şekilde can verecek ve sen de istediğine ulaşmış olacaksın, dedi. Kadından parasını aldıktan sonra kadını gönderdi. Biz de arabamıza binip evimize gittik. Akşam yemek yedikten sonra neler olduğunu sordum. Annem, ben insanların hayatına küçük dokunuşlar yaparak onların istediklerini yerine getiriyorum. Bu hizmetin karşılığı olarak onlardan aldığım parayla da geçimimizi sağlıyorum. Bunca mal mülk nasıl oldu? Kadından aldığım parayı gördün. Ben her gün, bazen günde 2 defa bu işlemleri yapıyorum. Eğer para seni cezbettiyse bu mesleği sana öğreteyim. Kolunda bir altın bilezik olsun. Hayatın boyunca farklı bir iş yapmana, hatta okuyarak vakit kaybetmene bile gerek kalmaz. Yaklaşık bir sene beni sadece izleyeceksin. Neler yapıyorum, nelerle uğraşıyorum iyice göreceksin. Sonrasında sana tüm bildiklerimi öğreteceğim ve yavaş yavaş kendin yapmaya başlayacaksın. Eğer kabul edersen yarından itibaren tam anlamıyla başlayalım, dedi. Annemin yaptığının iyilik olduğunu düşündüğüm için ve çok paralar kazandığını gördüğüm için kabul ettim. Sonuçta benim de ileride büyük bahçeli bir evim, lüks arabalarım olabilirdi. Tüm bunların heyecanıyla bu işi öğrenmeye karar verdim. Annemin yaptığı şeyleri izliyor, kendi kendime değerlendirmesini yapıyordum. Çok farklı şeyler istiyorlardı annemden. Bazen evde kaldıkları için evlenmek istediklerini, bazen birisini ayırmak istediklerini, bazen de direkt öldürmek istediklerini söylüyorlardı. Öldürmenin günah olduğunu biliyordum. O yüzden anneme bunun nasıl bir karşılığı olacak diye sordum. Annem, ben öldürmüyorum, yaratıcı öldürüyor. Ben sadece aracı olup işlemi hızlandırıyorum. O yüzden için rahat olsun kızım. Ortada bizi ilgilendiren hiçbir şey yok. Biz sadece paramızı kazanacağız, dedi.
Annemin bunları demesiyle kafamdaki bu soru işareti de gitmişti. Ne istersek yapabiliyor, nereye gitmek istersek önümüzde hiçbir engel olmadan gidebiliyorduk. Paranın gücü bu olsa gerekti. Annem bana tüm bildiklerini anlatmaya, öğretmeye başladı. Hatta bazı işlemlere kendisi karışmıyor, sadece benim nasıl yaptığımı izliyordu. Ben de çabuk öğrenmiştim bu işi. Yaptığım şey karşı tarafın istediğini anlamak ve ona göre çözümler bulmaktı. Elimizde her türlü işleme karşı eşya, alet, edevat vardı zaten. Bu yüzden hiç zorlanmıyor, 1-2 saat içinde hallediyorduk. Bir süre sonra annem benimle gelmemeye başladı. Kızım, bir işlem var, eve git de hallet gel diyordu. Ben de gidip elimden geldiğince annemden öğrendiğim kadarıyla işlemi gerçekleştiriyordum. Annem bana bir kitap da vermişti. Yapamadığım şeyleri bu kitaptan bakıp yapıyordum. O yüzden yanlış yapma ihtimalim neredeyse sıfıra iniyordu. Geceleri uyurken bazı varlıklar gelip önümde diz çöküyor, tapıyor gibi hareketler yapıyordu. Bazen de beni bir yerlere götürüp iyi vakit geçirmemi sağlıyorlardı. Anneme onları sorduğumda onlar sana yaptığın işlemlerde yardımcı olan varlıklar. Seni efendileri gibi gördükleri için sana saygı duyuyor, seni yüceltiyorlar. Onlardan zarar gelmez, korkma. Sen işlem yaparken hep yanındalar zaten. İleride onları canlı canlı da görmeye başlayacaksın. Ben görüyorum şu an. Sen de görünce yavaş yavaş onlara alışacaksın. Onlar olmadan sen bir şey yapamazsın. Sen olmadan onlar bir şey yapamaz. Bunu bildikleri için sana hep yakın olmaya çalışıp arkadaşça yaklaşmaya çalışıyorlar. Bir zaman sonra bu işleri kendi başıma yapacak kapasiteye iyice gelmiştim. O varlıklar bana da gözükmeye başlamıştı. Bana hiçbir zarar vermediklerini görünce ben de onlara alışmıştım. Ehliyetimi aldıktan sonra annem ilk arabamı almıştı. Hayatım o kadar güzel gidiyordu ki hiçbir yerde parayla alakalı bir sıkıntı çıkmıyor, çözemediğim şey olmuyordu. Yalnız kimliğimi gizlemem gerektiği için arkadaşlarıma bu paranın zamanında anneme kalan bir mirastan dolayı bu kadar çok olduğunu söylüyordum. Böyle bir iş yaptığımı bilseler belki daha farklı bir yaklaşım içine girebilirlerdi. Bir gün bir adam geldi. İşlek bir caddeye yeni bir dükkan açtığını, dükkan yeni olduğu için iş yapamadığını, tutunamayıp kapatmaya karar verdiğini söyledi. Benden ne istediğini sordum. Çevre dükkanların işlerini azaltıp tüm müşterileri kendi dükkanına çekmek istediğini söyledi. İlk defa böyle bir istekle karşılaşmıştım. Annemin bu konuda da bilgili olduğunu biliyordum fakat bu işi kendim çözüp anneme kendimi ispat etmek istiyordum.
Biraz da kendimi yüceltmek için tabii. Kitaptan bakıp adamın istediğini yerine getirmek için gerekli işlemleri başlattım. Adam ara sıra uğruyor, işlerinin düzeldiğini, hatta çevre esnaflardan en çok kendisinin kazandığını söylüyordu. Bu işi de başarıyla yerine getirdiğimi düşünüyordum. Fakat bilmediğim, aklıma gelmeyen bir detay tüm hayatımızı yerle bir edecekti. İşlem istediğimiz gibi ilerliyordu. Ta ki adam bir gün tekrar ziyarete gelene kadar. Adam geldiğinde telaş içindeydi. Soluk soluğa kalmış şekilde konuşmaya başladı. Sabah kalkıp dükkana gittiğimde dükkan yanmış, içeride kullanılacak tek bir sağlam eşya bile kalmamıştı. Yangının sebebi elektrik tesisatından dolayı çıkmış. Fakat dün gece gördüğüm bir rüya bana tüm gerçekleri açıklamıştı. Rüyamda büyük bir savaş gibi bir şey gördüm. Yüzleri belli olmayan kişiler ölesiye savaşıyor, taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmıyordu. Savaşın galibi olan taraf bana doğru gelip her şey bitti. İstediklerini aldın. Fakat biz senden geri alacağız. Karıştığın bu işe vesile olan kişiler de bunun cezasını çok büyük bir şekilde çekecekler, dediler ve o an uyandım. Kalktığım gibi dükkana gittim ama durum anlattığım gibiydi. Dükkan kullanılamaz haldeydi. Bunu kim, nasıl yaptı bilmiyorum ama bana yardım etmeniz gerekiyor dedi. Tüm bunları duyunca kanım donmuştu. Adama bu konuyu araştırıp yarın daha detaylı konuşmak istediğimi söyledim ve adamı gönderdim. Annemi aradım ama telefonunu açmadı. Anneme de bir şey oldu korkusuyla eve gittim. Anne diye sesleniyordum ama karşılık alamıyordum. Tüm odaları gezindim. Son girdiğim odada annemi tavanda iple asılı olarak gördüm. Hemen annemi binbir zorlukla ipten kurtarıp koltuğa yatırdım. Ağzından çıkan köpükler dudaklarının kenarında kurumuştu. Teni simsiyah olmuş. Annem çoktan ölmüştü. Hemen polisi ve ambulansı aradım. İntihar vakası diye kayıtlara geçti. Tüm bu yaşadıklarıma artık dayanamıyordum. İlk önce gerçek ailemi kaybettim. Sonra manevi annemi feci bir şekilde kaybetmiştim. Ben de kendimi tıpkı annem gibi bir iple annemin öldüğü odada asacaktım. Ayağımın altına bir tabure aldım ve ipi başıma doladım. Tam ayaklarımı tabureden çekeceğim anda şimşek hızıyla birisi yanıma gelip beni ipten kurtardı. Elinde bir kağıt vardı. Onu da ayaklarımın dibine atıp aynı hızla yok oldu. Olaylar o kadar hızlı yaşanmıştı ki, yani saniyenin bile yarısı bir hızla beni ölümden kurtarmış, yanıma da bir kağıt bırakmıştı.
Kendime geldikten sonra kağıdı açtım. Sadece bir adres yazıyordu. Artık ne yapacağımı bilemiyordum. Büyü yaptığımız eve gitmeye karar verdim. Kendimi orada daha güvende hissediyordum. Eve gittiğimde sanki bir deprem olmuş da sadece bizim ev yıkılmış gibiydi. Eve dair hiçbir şey kalmamıştı. Evin etrafında siyah yılanlar geziniyordu. O anki korkumla arabaya binip kağıtta yazılı olan adrese gittim. Benim telaşla o eve doğru yaklaştığımı gören birisi, "Ne bu acele kızım? Kime geldin? Ne arıyorsun? Daha önce hiç görmedim seni buralarda" dedi. Elimdeki kağıdı gösterip bu adresi arıyorum dedim. Tarif ettikten sonra "Allah yardımcın olsun kızım" dedi ve beni gönderdi. Adrese geldiğimde direkt kapıyı çaldım. Yeşil takkeli bir adam kapıyı açtı. İçeri girdikten sonra zaten beni bekliyormuş gibi konuya girdi. "Öncelikle hoş geldin kızım. Seni buraya ben getirttim. Amacım sana zarar vermek veya canını sıkmak değil. Bu yaşına kadar yaşadığın tüm şeyleri biliyorum. Manevi annenle girdiğiniz bu yolu, neler yaptıklarınızı, kimin hayatını yıkıp bunu bir iyilik olarak gördüğünü biliyorum. Annen sana çok şey öğretmiş. Fakat bu iş hakkında bilmediğin şeyler, bildiğini sandığın şeylerden daha fazla. Bu yaşına kadar başına bir şey gelmemesi çok zor bir ihtimal. Ama şükür edelim ki sapasağlam karşımda duruyorsun. Annen kendini şeytana adamış, ruhunu kötülüğe teslim etmiş bir kadındı. Para karşılığı insanların hayatını zehreden, kim bilir kaç kişinin hayatının cehenneme dönmesine mal olan kötü birisiydi. Sana bu kötü yanını hiç yansıtmamış. O gün seni yetimhanede tek başına otururken görünce senin enerjinin yüksek olduğunu anladığı için seni almış. Belki başkasını alsa böyle yetiştiremez. Kendi veliahtı yapamazdı. Bu yüzden seni seçti. Yaptığı tüm işleri sana insanlara iyilik olarak anlattı. Paranın güzel yanını sana göstererek bu işin içine iyice girmeni sağladı. Sen işi iyice öğrenince kendi kafir cinlerinden oluşan yardımcılarını sana musallat edip senin arkadaşın, yardımcınmış gibi gösterdi. Sen annen kadar güçlü olmadığın için seni kandırıp kendi emellerinde kullanma ihtimalleri yüksekti. O en sonki dükkanı yanan adamın bir yan dükkanındaki adam işleri azaldığı için bereket getirmesi adına bana gelip dua etmemi istedi. Fakat olayın içinde farklı bir şey olduğunu anlayınca manevi arkadaşlarım büyü tamamlanmadan büyüyü bozdu.
Para uğruna çevrendeki dükkanların rızkını kapatan adamın dükkanını kullanılmaz hale getirdiler. Senin de içindeki hırsı ve kendini kanıtlama çabasını bildiğim için bu işlemi annenden gizli yapacağını biliyordum. Bunu fark eden annenin yardımcıları savaşarak bizi saf dışı hale getirmeye çalıştı. Ama Allah bizim yanımızda olduğu için tabii ki bizden üstün gelemediler. Hepsi birlikte feci şekilde can verdi. Bu savaş büyüdü ve kabile savaşı haline geldi. Şükür ki bizim Müslüman cin kabilemiz Allah'ın yardımıyla galip geldi. Tabii ki bunun bir karşılığı olacaktı. Annenin yanındaki koruyucu ve yardımcı kafir cinler ölünce annen de savunmasız kaldı. Ve artık elinden bir şey gelmeyeceğini anlayınca intihar ederek kendini daha büyük bir azaba teslim etti. Senin ölmemen gerektiğini arkadaşlarıma söyledim. Seni intihar ipinden kurtarıp yanıma gelmeni sağladılar. Şimdi anlayabiliyor musun insanlar neler yaşamış? Annen kendini öldürdü. Ama ölmeden önce kaç kişinin ölümüne sebep oldu. Nasıl bir duyguymuş anlıyor musun? İstesem senin ölümüne de göz yumardım. Fakat benim seninle farklı planlarım var. Öncelikle o büyü kitabını bana getireceksin. Ve son dönemde kime ne yaptıysan hepsini anlatacaksın. Bundan sonra benim yanımda kalacaksın. Sizin yaptığınız pislikleri nasıl temizliyoruz onu görecek, onu öğreneceksin. Kendini bu günahkar hayattan soyutlayacak, tamamıyla Allah'a adayacaksın. İlmin, tavrın, maddi manevi durumun her şeyin değişecek. Bu zamana kadar bu pislikle kazandığınız parayla ne aldıysanız satacaksın. Ve bu parayı bir camiye, Kur'an kursuna veya gerekli yerlere bağışlayacaksın. Dinimizi öğrenecek, gerekçelerini yerine getireceksin. Benim yardımcım olacak, ben ne dersem sözümden çıkmayacaksın. Kimseden de bir kuruş para istemeyecek, zorla verseler bile kabul etmeyeceksin. Eğer kabul etmeyip kendi yoluna devam etmek istersen, vallahi billahi Allah'ın laneti üzerine olur. Sonun annenden daha kötü olur. Ve Allah hariç hiç kimsenin seni kurtarmaya gücü yetmez. Benim adım Kadir, bana Kadir Hoca diyeceksin. Tıpkı annenin sana yaptığı gibi benim yanımda oturup ne yapıyorum, nasıl baş ediyorum hepsini izleyecek, kendini bu yönde geliştireceksin. Benden öğrendiğin ilimle ben öldükten sonra insanlara yardım etmeye devam edeceksin. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Karar senin. Hayatını nasıl yaşamak istiyorsan ona göre düşün, kararını ver. Adresimi biliyorsun. İstediğin zaman gelebilirsin dedi.
Bu sözler karşısında hayata karşı tutumum değişti. Hala kararsız kalmıştım ve bu şekilde eve gittim. O gece sabaha kadar beni uyutmadılar. Gördüğüm korkunç rüyalar, ateşin içinde zorla yürütülmem, bir kuyuya atılıp üzerime koca koca taşların atılması, kendimi hep bir uçurumun dibinde görüp aşağı doğru bakmamaya çalışmam. Bir gece yaşadığım şeylere dayanamayıp sabah olur olmaz Kadir Hoca'nın evine gittim. Bunlar beni yaşatmaz. Kısa sürede intihar ettirmek için ellerinden geleni yaparlardı. Belki daha kötü şeyler yaşatırlardı. Kadir Hoca'nın evine giderken çeşitli halüsinasyonlar gördüm. Benim oraya gitmemem için ellerinden geleni yapıyorlardı. Hatta bir iki defa kaza yapmaktan son anda kurtulmuştum. Sonunda sağ salim Kadir Hoca'nın yanına gittim. Gittiğim gibi omuzlarına sarılıp ağladım. Benim bir gecede neler yaşadığımı biliyor gibi beni teselli ediyordu. Tüm bu olanlardan sonra tamamen Allah'a ve Kadir Hoca'ya sığındım. Yaptığı şeylerin verdiği manevi huzuru görünce paraya gerçekten de gerek olmadığını anladım. Tüm mal varlığını satıp çeşitli yerlere bağışladım. Kadir Hoca bana evinde küçük bir oda ayarladı. Orada kalıyordum. Bizim gibilerin insanların hayatını nasıl zehir ettiğini, Kadir Hoca büyüleri temizlerken neler çekip neler yaşadıklarını görünce bu zamana kadar yaptığım tüm şeylerden pişman olmuştum. Şimdi mütevazı bir hayat yaşıyorum. Karnımı doyuracak kadar param oluyor. Amacım Allah yolundan şaşmayıp insanları bu pislikten kurtarmaktı. Kadir Hoca'nın sağlığı yerinde Allah'a şükür. Ona bir şey olmasını asla istemiyorum. Namaz kılmayı, Kur'an-ı Kerim okumayı iyice öğrendim. Dualarım hep ölen aileme ve Kadir Hoca'ya oluyordu. Hayata dair bir dilekte bulunmuyordum. Yeter ki Allah'tan sonraki tek sığınağım Kadir Hoca'ya bir şey olmasın. O hep sağlıklı olsun ve beni hiç bırakmasın. Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.